Bir, iki, üç. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe.
on beş yaşındaydım ve İstanbul'un sakin bir mahallesinde müstakil bir evde yaşıyorduk. Eylül sonlarında bir cuma gecesiydi. Hava soğumaya başlamıştı. Ailem aile dostlarıyla yemeğe çıkmıştı ve geç saatlere kadar dönmeyeceklerini söylemişlerdi. Ev bana kalmıştı. Komşum ve en iyi arkadaşım Can'ı davet ettim. Can benimle aynı yaştaydı ve sokağın karşısındaki apartmanda oturuyordu. Genelde bodrumda takılır, oyun oynar ya da film izlerdik ama o gece sıkılmıştık. Can saklambaç oynamayı önerdi. İlk başta aptalca geldi ama daha önce grup halinde oynadığımızda eğlenceli olmuştu. Ev küçüktü ama karanlıkta saklanacak çok yer vardı. Oyunu daha korkutucu yapmak için ışıkların çoğunu kapattık. Sadece mutfakta bir lamba açık kaldı. Kurallar basitti. Dışarı çıkmak, tavan arasına ya da bodruma girmek yasaktı. Yatak odaları, dolaplar ve mobilyaların altı oyun için uygundu. Can önce saklanmak istedi. Oturma odasında gözlerimi kapattım ve elliye kadar saydım. Koştuğunu duydum. Sonra sessizlik oldu. Saymayı bitirip "Geliyorum" dedim. Mutfakta uygun bir saklanma yeri yoktu. Bodrum kapısının arkasını, koridoru ve banyoyu kontrol ettim, boştu. Ön kapının yanındaki dolapta da kimse yoktu. Yukarı çıktım. Zemin gıcırdıyordu. Her ses beni gerginleştiriyordu. Annemle babamın yatak odasında yatağın altına ve şifonyerin arkasına baktım. Kimse yoktu. Kendi odama girdim, dağınıktı ama Can'ın saklanabileceği kadar değil. Dolabı ve masanın altını kontrol ettim, yine yok. Geriye misafir odası kalmıştı. Kapı aralıktı. Can'ın atlayıp beni korkutmasını bekleyerek yavaşça kapıyı ittim ama oda karanlık ve sessizdi. Yatağın altına baktım. Dolabı açtım, boştu. Can'ın bodruma indiğini düşünüp aşağı indim. Çamaşır makinelerinin arkasını ve merdivenlerin altındaki depo alanını kontrol ettim. Tam vazgeçecekken kutuların arkasında kıvrılmış halde buldum. Gülerek ne kadar süre aldığını sordu. Çok uzun, dedim. Yer değiştirdik. Can sayarken ben misafir yatağının altına kaydım. Yatak eteğini üzerime çektim. Karanlıkta kalbim çılgınca atıyordu. Can'ın ağır adımlarını duydum. Önce banyoya, sonra annemle babamın odasına gitti. Adımları misafir odasına yaklaştı. Nefesini duyabiliyordum. Yatağın yanında durdu. Ayakkabıları halıda sürtünüyordu. Nefesimi tuttum. Sessizlik oldu. Uzun bir sessizlik. Anladığını sandım ama dışarı çıktı. Birkaç dakika daha bekledim. Ev çok sessizdi. Sürünerek çıktım. Can'ı kanapede bulmayı umdum ama orada değildi. "Oyun bitti" diye bağırdım. Bodrum'dan Can'ın sesi geldi. Hala beni aradığını söylüyordu. Şaka yaptığını düşündüm. Bodrum kapısına yürüdüm. Dışarı çıktım. "Mutfaktayım" dedim. Merdivenlerden çıktığını duydum. Işığa adım attığında şaşkın görünüyordu. "Nasıl bu kadar hızlı çıktın?" dedi.
Misafir yatağının altında olduğumu söyledim. Kaşlarını çattı, o odayı kontrol ettiğini, birinin hareket ettiğini ve nefes aldığını duyduğunu söyledi. Kıpırdamadım bile, dedim. Tartıştık ama omuz silkip geçtik. Daha fazla korku dolu anı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hikayelerin devam etmesi için destek olmak isterseniz lütfen aşağıya küçük bir yorum bırakın. Sizin yorumlarınız beni motive ediyor. Bir tur daha oynadık ama kendimi rahatsız hissettim. Evdeki her gıcırtı beni erkiltiyordu. Can sayarken yukarıdan yumuşak bir çarpma sesi duydum ama baktığımda kimse yoktu. Can'ı çamaşır odasında buldum. Yorulana kadar oynadık, sonra oturma odasında televizyonu açtık. Tam o sırada yukarıdan ağır bir şey düşmüş gibi bir çarpma sesi geldi. Can, ailemin dönüp dönmediğini sordu. Hayır, saatler var daha, dedim. Kolumdaki tüyler diken diken oldu. Sessizce oturduk. Ev tekrar sessizleşti. Can, belki bir şey raftan düştü dedi. Buna inanmak istedim ama sonra net bir gıcırtı duyduk. Yukarıdaki koridorda biri yürüyordu. Birbirimize baktık, kıpırdamadan. Kontrol etmeliyiz, dedim fısıldayarak. Can, olmaz ama biri eve girmişse bekleyemeyiz, dedi. Şöminenin yanındaki demiri aldım, Can'a arkamda kalmasını söyledim. Merdivenleri yavaşça çıktık. Nefesim kulaklarımda yankılanıyordu. Misafir odasının kapısı şimdi kapalıydı. Oysa aralık bırakmıştım. Kapının arkasından halıya sürtünen bir ses geldi. Can gitmemizi fısıldadı ama merak ve korku beni tuttu. Şömine demirini kaldırıp kapıyı hızlıca açtım. Oda karanlıktı. Yatağın ve şifonyenin silüetleri görünüyordu. Kimse yoktu. Dolap kapı yarı açıktı. Can kapıda beklerken dolaba yaklaştım. Açtım. Sadece paltolar ve kutular vardı. Titrek bir kahkaha attık. Her şeyin hayalimiz olduğunu sandık. Tam dönerken alt kattan ön kapının açılıp kapandığını duyduk. Midem düğümlendi. Kaçarak odama girdik. Işıkları kapattık ve çömeldik. Şömine demirini sıkıca tuttum. İlk başta sessizlik oldu. Sonra alt katta hafif ayak sesleri duyuldu. Bodrum kapısının açıldığını, sonra adımların aşağı indiğini duyduk. Fırsatı kaçırmadık. Merdivenlerden inip arka kapıdan bahçeye çıktık, Can'ın evine kadar koştuk. Can'ın ailesi polisi aradı. Polis evi aradı ama hiçbir şey bulamadı. Ne zorla girme izni ne de bodrumda biri. Evin yerleşmesinden ya da hayal gücümüzün uçtuğundan dediler. Ama Can'la ben içeride birinin olduğunu biliyorduk. Haftalarca uyuyamadım. Her ses koridorda biri varmış gibi hissettirdi. O günden sonra saklambaç oynamadım. Can'la bu konuyu çok konuşmadık ama bazen bakışlarımızla o geceyi hatırladığımızı anlıyoruz. Saklambaç başka bir şeye dönüşmüştü. Yıllar geçti, hala dolap kapısının sesini, halıda sürtünmeyi ve adımları düşünüyorum. Kimdi bilmiyorum. Belki bir hırsız, belki başka biri. Tek bildiğim o gece saklambaç oynamanın, evde yalnız olmadığını anlamanın ne kadar korkutucu olduğunu gösterdiği.
Bursa'da, arkası ormana dayalı bir mahallede büyüdüm. Evler sokağın bir tarafında sıralıydı. Arkalarında kilometrelerce ağaç uzanıyordu. Çocukken mahallenin çocuklarıyla neredeyse her hafta sonu oynardık. Yaz akşamları geç saatlere kadar dışarıda kalırdık. En sevdiğimiz oyunlardan biri saklambaçtı. Arka bahçelerde ve ormanın kenarında oynardık. Gündüz eğlenceliydi ama geceleri farklıydı. Ağaçlar ışığı yutuyor, her yer aynı görünüyordu. Bu oyunu korkutucu ve heyecanlı kılıyordu. Ormanda son saklambaç oynadığımda on dört yaşındaydım. Ağustos'tu. Hava sıcak ve nemliydi. Beş kişiydik. Ben, arkadaşım Tarık, onun küçük kardeşi Mert ve sokağın aşağısındaki çocuklar Emre ve Yiğit. Bodrum'da sıkıldığımız için dışarıda oynamaya karar verdik. Kural basitti. Bahçelerde veya ormanda saklanabilirdin ama arayanın "tur bitti" sesini duyacak kadar yakın olmalıydın. Emre arayıcı oldu. Biz ormana dağıldık. Tarık'la birlikte ağaçların arasına girdik, sonra ayrıldık. Düşmüş bir kütüğün arkasına çöktüm, kalbim hızla atıyordu. Emre'nin bahçede saydığını duydum, sesi gecede yankılanıyordu. Saymayı bitirdiğinde her şey sessizleşti. Cırcır böcekleri ve rüzgarda hışırdayan yapraklar dışında ses yoktu. Bir süre sonra yaprakların arasında ayak sesleri duydum. Emre sandım, nefesimi tuttum. Adımlar yakınımda durdu. Seslenmesini bekledim ama kimse konuşmadı. Tüylerim diken diken oldu. Fısıldayıp kim olduğunu sormak istedim ama kurallar gereği sessiz kaldım. Adımlar ormanın derinliklerini ilerledi, sonunda kayboldu. Kütüğün üzerinden baktım ama karanlıkta bir şey göremedim. Ay ışığı sadece ağaç tepelerini aydınlatıyordu. Beklemekten yorulup bahçeye döndüm. Emre, "Tur bitti" diye bağırdı. Diğerleri bahçede toplanmıştı. Emre, Tarık ve Yiğit'i bulmuş, beni ve Mert'i bulamamıştı. Mert ormandan koşarak geldi, üstü kirle kaplıydı, gülerek "Kimse onu bulamaz" dedi. Emre'ye kütüğün arkasında olduğumu, neredeyse yakalandığımı söyledim ama Emre şaşırdı. Ormanın o kadar derine girmediğini, sadece ilk ağaçların yakınında dolaştığını söyledi. Kafam karıştı. Yanımdan geçen kimdi? Omuz silkip geçtik ve oynamaya devam ettik. Ben arayıcı olduğumda bahçelerde Yiğit ve Tarık'ı buldum. Ormana girip Mert ve Emre'yi aradım. El fenerimle ağaçları tararken ağır ayak sesleri duydum, önümden geliyordu. Işığı tuttum ama ağaçlar yoğundu. Bir şey göremedim. Adımlar durdu. Gerginleştim. Emre'nin "Tur bitti" sesini duydum. O bahçeye dönüyordu. Şaşkın, "Az önce önümde miydin?" dedim. "Hayır, evin yakınında saklandım" dedi. Midem burkuldu. İkinci kez bizden olmayan birinin adımlarını duymuştum. Kendime bunun bir hayvan olduğunu söyledim ama adımlar insan gibiydi.
Birkaç tur daha oynadık. Her saklandığımda ormanda başka birinin olduğu hissini atamadım. Dalların kırıldığını, yaprakların hışırdadığını duydum. Bir keresinde ağaçlar arasında bir gölgenin hareket ettiğini sandım ama el fenerimle baktığımda kaybolmuştu. Diğerleri bir şey fark etmedi, gülmeye devam ettiler. Gecenin son turunda Emre ormanda saklandı. Kenarda, uzun çimlerin arasında çömeldim. Verandanın ışıkları uzaktan görünüyordu. Emre'nin saydığını duydum, sonra sessizlik oldu. Birden alçak bir fısıltı duydum. Kelimeler anlaşılmıyordu ama yakındı. Vücudum gerildi. Çimlerden baktım, orman boştu. Fısıltı kesildi, sonra yine ayak sesleri duydum. Yanımdan geçip ormana ilerledi. Titriyordum. Emre, tur bitti dediğinde diğerleri gülerek çıktı. Bahçeye döndüm, fısıldayan dam dedim ama hepsi güldü, beni korkutmaya çalıştığımı sandılar. Tarık'ın bahçesinde gazoz içip sohbet ederken Mert, "Başka kimse o adamı gördü mü?" dedi. Hepimiz ona baktık. Mert saklanırken ormanda uzun boylu, hareketsiz bir adam gördüğünü, sadece izlediğini söyledi. Emre deli olduğunu söyledi, Yiğit gülerek geçiştirdi ama ben Mert'e inandım. Gece bitti, herkes evine gitti. Yatağımda uyuyamadım. Fısıltıları ve adımları düşünüyordum. O günden sonra ormanda saklambaç oynamadım. Yıllar sonra bile karanlıkta yaprakların çatırdadığını duyduğumda o geceyi hatırlarım. Mert'in gördüğü adamı, Emre'nin duyduğu adımları ve o fısıltıyı düşünürüm. Belki bir yabancıydı, belki ormanda yaşayan biriydi. Tek bildiğim karanlıkta saklanırken kiminle birlikte olduğunu asla bilemeyeceğin. Geçen Temmuz'da Antalya'nın kırsal bir mahallesinde sıcak bir cumartesi öğleden sonrasıydı. on dört yaşındaydım ve büyük bir arka bahçemiz vardı. Birkaç dönüm çim, ağaçlar ve eski bir depo kulübesi vardı. Arkadaşlarım Efe, Mert ve Arda ile neredeyse her yaz gününü orada geçirirdik. O gün babamın garajın yanına kurduğu basketbol potasında oynuyorduk. Bir saat sonra yorulup çimlere oturduk, su içiyorduk. Evin önünden geçen toprak yoldan tanımadığımız bir çocuk geldi. on altı yaşlarında, bizden uzun, siyah dağınık saçlıydı. Sıcak havaya rağmen gri tişört ve kot pantolon giyiyordu. Konuşmamız kesildi. Sanki bizi tanıyormuş gibi yanımıza geldi, takımları eşitlemek için basketbol maçı önerdi. Kimse hemen cevap vermedi. Arda, "Sen kimsin?" dedi.
Çocuk adının Kaan olduğunu, yolun yukarısında yaşadığını ve ormanda yürürken bizi gördüğünü söyledi. Hiçbirimiz onu tanımıyorduk. Hayatım boyunca o mahallede yaşadım ama Kaan'ı hiç görmemiştim. Yeterince normal görünüyordu. Basketbol oynamak isteyip istemediğini sordum. Başını salladı ve "Saklambaç oynayalım, bahçeniz saklanmak için mükemmel" dedi. Bahçem hakkında nasıl bilgi sahibi olduğunu düşünmedik ama bu garip bir detaydı. Oynamaya karar verdik. Kaan, ebe olmak için gönüllü oldu, saklanmayı çok sevdiğini söyledi. Efe, Mert, Arda ve ben saklanacaktık. Mert, bir futbol topuna vurarak sinyal verdi, Kaan gözlerini kapatıp sayarken biz bahçeye dağıldık. Efe ağaçlara koştu, ben garajın yanındaki depo kulübesine girdim. Kulübe benzin ve odun kokuyordu. Katlanmış brandaların altına girip hareketsiz yattım. On dakika geçti, kimse gelmedi. Kaan'ın vazgeçtiğini düşündüm ama kulübenin kapısı gıcırdayarak açıldı. Branda çekildi, Mert'in gülümseyen yüzünü gördüm. "Bulundun," dedi. Verandaya döndük. Efe de bulunmuştu. Mert ve Arda geri geldi ama Kaan ortada yoktu. "Nerede bu çocuk?" dedi Mert. Bilmiyorduk. On dakika bekledik, dönmedi. Arda, "Tuhaf bir çocuk" deyip omuz silkti. Gün batımında herkes evine gitti. İçeri girerken yatak odamın penceresinin yanında çimlerde yıpranmış kirli bir ip gördüm. Daha önce orada değildi. Kaan'ı düşündüm. Fazla mı kuruntu yapıyordum? İpi atıp eve girdim. Babam genelde yan kapıyı kilitlemezdi. Kaan'ın içeri girip girmediğini merak ettim. Odaları, dolapları, yatak altlarını kontrol ettim. Bir şey yoktu. Saat yirmi üç civarı yatarken kapımın dışında yumuşak adım sesleri duydum. Babam olsa öksürürdü. Bu sessizdi. "Baba," dedim, cevap yoktu. Kalbim hızla çarparak kapıyı kilitledim. otuz saniye sonra ön kapının kapandığını duydum. Babamın odasına koştum, onu uyandırdım. Av tüfeğini aldı, evi aradık. Bodrum, garaj, her yer boştu. Dışarı çıkıp el feneriyle bahçeyi taradı. Hiçbir şey yoktu. Kapıları kilitledik. Ertesi gün arkadaşlarıma anlattım, Kaan'ın tuhaf olduğunu söylediler. Efe Kaan'ın oyun sırasında az konuştuğunu, sadece baktığını söyledi. O gece uyuyamadım. Saat sıfır iki civarı pencereden tırmalama sesi geldi. Sanki biri camı bir çubukla çiziyordu. Perdeleri hafif araladım, karanlıkta bir silüet gördüm. Yüzü görünmüyordu. Geri atladım, babamı çağırdım. Babam av tüfeğiyle dışarı koştu, havaya iki el ateş etti. "Bir daha gelirsen vururum" diye bağırdı. Silüet kaybolmuştu. Gecenin geri kalanında uyumadık. Işıklar açık oturduk. Babam Kaan'ın bizi korkuttuğunu düşündü, bir daha gelirse polisi arayacağını söyledi. Kaan bir daha görünmedi. Ama geceleri o ipi, tırmalama sesini ve silüeti düşünüyorum. O anda uyanmasaydım ne yapmayı planlıyordu bilmiyorum.